Biz bu dünyaya niye geldik? Başıboş dolanalım diye mi Allah-u Teala bizi yarattı? Bizim hayvanlardan farkımız var. Hayvanın işi ne? Sabah kalkıyor, dolaşıyor, bir ot bul- buluyor, karnını doyuruyor, akşam oluyor, yatıyor, ne bulursa yiyor. Hayvanlar birbirlerini yiyorlar. Aslan bir tane geyik buldu mu avlıyor. Hayvanlar da kaçıyor. Herkes birbirini yemeye çalışıyor. Hayvanlar bunlar. Belli bir hedefi yok. Belli bir gayesi yok. Belli bir umudu yok. Bir araba almak için çalışan bir hayvan gördünüz mü? Bir ev almak için çalışan bir hayvan gördünüz mü? Yok. Tek çaresi yaşamak, yiyip içmek, günü geçirmek. Bizim onlardan farkımız olması lazım. Davasız bir insan başıboştur. Davasız olmamak lazım. Belli bir davamız olacak. Hedefimiz olacak. Bu dünyaya geliş gayemiz olacak. kırk yaşına kadar gelip de eğer ki diyor düşmanı yoksa o adam boşuna yaşamış. Dostu olabilir. Düşmanı olan adamın davası vardır. Herkes seni seviyorsa davan yok demektir. Müslümanları seviyorlar mı? Kafire tabi olan Müslümanı seviyorlar. Ama ne zaman ki aslan gibi kükrüyor, aslan gibi dini savunuyor, aslan gibi Resulullah'ı savunuyor, aslan gibi dini savunuyor, o zaman ondan korkuyorlar. O zaman ona düşman oluyorlar. Bizim de bir davamız olacak. Bizim de bir hedefimiz olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir davası vardı. İslam davası. İsteseydi oturabilirdi. Din geldi. Sahabe-i kiram zaten etrafında. Kendisi sadece yirmi dokuz tane savaşa katıldı. Oturmadı ki. Mücadele etti. Bu dini bir kişi daha duysun diye, bir kişi daha bilsin diye, bir kişi daha inansın diye, bir kişi daha cehennemden kurtulsun diye gayret etti. Ashab-ı kiram da aynı şekilde böyle mücadele etti.